Gripten kansere kadar pek çok hastalığın tedavisinde kullanılan bir doğa mucizesinden bahsedeceğiz şimdi. Adı propolis. Arıcılar arıların kovanlarını yalıtmak ve temiz tutmak için salgıladığı o maddeyi düne kadar çöpe atıyordu. Bugünlerde ise propolisin kilosu iki bin beş yüz lirayı buluyor.
Propolis nedir biliyor musunuz?
Bilmiyorum. Bilmiyoruz maalesef.
E, arının üretimi.
Arının ürettiği. Kuvvetli e, vitaminlerden bir tanesi.
Propolis birçok kanser hastasının yeni umudu oldu. Faydaları saymakla bitmiyor. Arıcının da yüzünü güldürüyor.
Peki propolis nasıl elde ediliyor? Propolis kovanın hemen üstündeki bu koruyucu tabla diyelim. Bu tablayı üzerine koyduğunuz zaman eğer üstünü arıcı örtmezse arı kendini korumaya alıyor ve dışarıdan soğuk hava gelmemesi için reçinemsi bir maddeyle, yani propolisle kovanı kapatıyor. İşte arıcılar ilk zamanlar propolisi çöpe atıyordu. Yani bunun değerini bilmiyordu. Ama şimdi ise propolisin özellikle damla haline geldikten sonra kilosu iki bin beş yüz lira ve propolis şimdi her derde deva.
Ve çeşitli kulak, burun, boğaz enfeksiyonları, mide rahatsızlıkları, gastroenterit, hem kansere karşı sindirim sistemi hastalıklarında çok etkili bir ürün. Propolis çok kuvvetli bir antioksidan. Nar suyuyla kıyaslayabiliriz. Bir bardak nar suyundan yaklaşık seksen kat daha fazla antioksidan içeriyor propolis.
Propolisin kanser üzerine etkisiyle ilgili Türkiye'de Aslı Elif Tanuğur bir de çalışma yaptı.
Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü evredeki meme kanseri hücreleri, canlı hücreleri Amerika'dan getirttik. Kemoterapi ilaçları kanserli hücreleri yok ederken sağlıklı dokuya da zarar verebiliyor. Ancak propolis, özellikle de Anadolu coğrafyasında elde ettiğimiz propolis, sadece kanserli hücreleri yok ederken sağlıklı dokuya hiçbir zarar vermedi.
Propolisin fiyatı ise dudak uçuklatıyor.
Propolis bakın kovandan bu halde elde ediliyor. Ama bu, bu şekilde tüketilemiyor. Yani ham halde tüketilemiyor. Ham haliyle e, kilosu yaklaşık iki yüz T L kadar. Ama o şekilde vücudumuz sindiremiyor. Damla formuna getirildiğinde de litresi yaklaşık iki bin beş yüz T L kadar.
Propolisin tedavi amaçlı kullanılması için günde en az yirmi damla tüketilmesi gerekiyor.